Ekranların en çok izlenen yemek yarışma programı MasterChef'te üçlü düellolar heyecanla devam ediyor. Yarışmacılar ana kadroya girebilmek için mutfakta ter dökerken izleyiciler de her hamleyi merakla takip ediyor. Bu sezonda sosyal medyada en çok tartışılan konulardan biri MasterChef kurgu mu sorusu oldu. Fenomen set çalışanı Yener Yalçın bu soruya yanıt vererek montajın ve kesintilerin tamamen teknik nedenlerle yapıldığını açıkladı. Şeflerin söylediklerinin kesilmesinin normal olduğunu, yarışmacıların duygularının ve yemeklerin gerçek olduğunu belirtti. MasterChef'te yapılan yemeklerin ekibin tadına bakması sayesinde gerçekten hazırlandığı kanıtlanıyor. Programın doğallığı ve şeflerin profesyonelliği izleyiciler için güven verici bir unsur oluşturuyor. Üçlü düellolar ilerledikçe rekabet artıyor ve izleyiciler yarışmacıların yeteneklerini ve stratejilerini takip etmekten keyif alıyor. MasterChef'in başarısının altında bu gerçeklik, tutku ve heyecan yatıyor. Eğer MasterChef'in tüm heyecanını kaçırmak istemiyorsanız abone ol. Ekranların en çok izlenen yemek yarışma programı MasterChef'te üçlü düellolar tüm heyecanıyla devam ederken izleyiciler yine ekran başına kilitlenmiş durumda. İlk eleme turunu geçen yarışmacılar ana kadroya girebilmek için mutfakta adeta fırtına gibi esiyor. Stüdyonun içinde hakim olan baskı, süreyle yarışmanın getirdiği stres ve şeflerin beklentilerinin yüksekliği yarışmacıları her saniye daha dikkatli olmaya zorluyor. Her bölümde izleyiciyi şaşırtan yaratıcı tabaklar, kritik anlarda yaşanan hatalar ve beklenmedik sürprizler MasterChef atmosferini yine bambaşka bir seviyeye taşımayı başarıyor. Bu yılda olduğu gibi yarışmanın yeni sezonu başlar başlamaz sosyal medyada MasterChef kurgu mu sorusu yeniden gündeme oturdu. Her sezon tekrar eden bu tartışma özellikle programın popülerliği arttıkça daha fazla konuşulur hale geliyor. İnsanlar yarışmanın doğal akışında gerçekleşip gerçekleşmediğini, yarışmacıların performanslarının müdahaleye uğrayıp uğramadığını ve şeflerin yorumlarının spontane olup olmadığını merak ediyor. Bu durum yıllardır süregelen bir şehir efsanesi gibi. Program her başladığında yeniden canlanıyor. Kimileri programın tamamen doğal olduğunu savunurken, kimileri ise belirli sahnelerin kurgu olduğunu iddia ediyor. Böyle olunca sosyal medya platformlarında neredeyse her gün kurgu mu değil mi üzerine tartışmalar açılıyor. Tam da bu tartışmalar yeniden alevlenmişken fenomen set çalışanı olarak tanınan Yener Yalçın'ın açıklamaları gündemi sarstı. Yener Yalçın uzun süredir televizyon programları ve setlerde görev alan biri olarak takipçilerinden gelen MasterChef kurgu mu sorusuna detaylı bir yanıt verdi. Bu yanıtı verirken yalnızca MasterChef'in değil, televizyon dünyasının genel işleyişine dair önemli bilgiler de paylaştı. Onun açıklamaları merak edilen birçok sorunun perdesini araladı ve izleyicilerin kafasındaki soru işaretlerini bir nebze de olsa giderdi. Yener Yalçın yaptığı açıklamada özellikle montaj sürecine dikkat çekti. Şeflerin yaptığı yorumların, yarışmacılarla olan diyalogların ve stüdyo içinde yaşanan bazı anların programın akışını daha dinamik hale getirmek için montajda kesildiğini belirtti. Bunun televizyonculukta tamamen normal bir süreç olduğunu söyledi. Bir gün boyunca süren çekimlerin en fazla 2 saatlik bir bölüme sığdırılabilmesi için bazı konuşmaların çıkartılması gerektiğini, bunun da programın izlenebilirliğini artırmak adına yapılan teknik bir işlem olduğunu aktardı. Yani kesilen bölümlerin bir kurgu iddiası değil, tamamen izleyicinin sıkılmadan programı takip edebilmesi için düzenlenen içerik olduğunu vurguladı. Ayrıca Yalçın, bazı yemek programlarında görsellik açısından yemeklerin tam pişirilmediğini ama MasterChef'te durumun tamamen farklı olduğunu söyledi. Pek çok formata, özellikle uluslararası yemek programlarında kameraya daha parlak ve daha fotogenik görünmesi için yemeklerin bazen tam pişirilmediğini anlattı. Ancak MasterChef Türkiye'de şeflerin ve set ekibinin yarışmacıların hazırladığı yemekleri gerçekten tattığını, bunun da o yemeklerin gerçekten pişirildiğinin en büyük kanıtı olduğunu ifade etti. Ekipteki birçok kişinin yemekleri tattığını görmek, İzleyicinin gözünde programın doğallığını ve gerçekliğini güçlendiren bir unsur olarak öne çıkıyor. Yalçın, aynı şekilde yemeklerin lezzeti hakkındaki yorumların da tamamen doğal ve gerçek olduğunu, çünkü şeflerin yemekleri tattıktan sonra ne gördülerse onu söylediklerini dile getirdi. Bu noktada şeflerin televizyon için rol yapmadığını, mutfak profesyoneli olarak tamamen kendi prensipleri doğrultusunda değerlendirme yaptığını belirtti. MasterChef stüdyosunda gün boyunca yaşanan olayların sadece bir kısmının ekrana yansıması, izleyicilerin bazen acaba kesilen yerlerde neler oldu diye düşünmesine yol açabiliyor. Fakat Yener Yalçın bu kesintilerin tamamen teknik nedenlerle yapıldığını, yarışmacıların duygu ve tavırlarının kesinlikle değiştirilmediğini söyledi. Programda olan bir olay neyse ekrana da onun yansıdığını, sadece uzun süren bazı anların kısaltıldığını ifade etti. Örneğin bir tabağın hazırlanma süreci gerçek zamanlı olarak 45 dakika sürüyor olabilir. Fakat izleyicinin bunu 45 dakika boyunca izlemesi mümkün olmadığı için hızlandırma, geçiş ve kesme gibi teknik yöntemler kullanılıyor. Bir diğer önemli nokta ise yarışmacıların duygusal anları üzerineydi. Yalçın, çoğu kişinin düşündüğünün aksine yarışmacıların ağlama, sevinme ya da heyecanlanma gibi duygularının kesinlikle yönlendirilmediğini açıkladı. Kamera karşısında yaşanan stresin zaten insanları doğal olarak etkilediğini, üzerine bir de şeflerin eleştirileri eklendiğinde yarışmacıların Duygusal tepkiler vermesinin son derece doğal olduğunu ifade etti. Özellikle düello turlarında süre baskısı altında yarışan isimlerin hem fiziksel hem de zihinsel olarak zorlandığını, bu nedenle kameraya yansıyan duyguların %100 gerçek olduğunu belirtti. Bu durumunda programın samimiyetini ve doğal akışını gösterdiğini söyledi. MasterChef'in Türkiye'de bu kadar sevilmesinin en büyük nedenlerinden biri de aslında bu doğallık. Yarışmacıların gerçek hayat hikayelerinin, hayat mücadelelerinin ve başarıya olan tutkularının ekran karşısında izleyiciyle buluşması programı özel kılıyor. İnsanlar sadece yemek yarışması izlemiyor. Aynı zamanda insanların hayallerine giden yolculuklarına da tanıklık ediyor. Bu da MasterChef'in yıllardır reyting rekorları kırmasının altında yatan temel etkenlerden biri olarak öne çıkıyor. Yener Yalçın açıklamalarının devamında MasterChef'in ekip yapısına da değindi. Programın büyük bir ekiple çalıştığını, kamera arkası çalışanlarının, mutfak ekibinin, prodüksiyon sorumlularının ve koordinasyon ekibinin günün neredeyse tamamını sette geçirdiğini söyledi. Bu durumun programın profesyonelliğini artırdığını, yapılan her işin belli bir standartla yürütüldüğünü belirtti. Böyle güçlü bir ekibin olduğu bir ortamda kurgu yapılıyor iddialarının teknik olarak da çok mümkün olmadığını ifade etti. Çünkü o kadar büyük bir ekip içinde her detayın birebir planlanması ve yarışmacıların duygularının yönlendirilmesi imkansız denecek kadar zordur. Yalçın bu noktada programın zaten kendi akışında ilerlediğini, müdahale gerektiren bir durum olmadığını özellikle vurguladı. Tüm bu açıklamalar MasterChef'in yıllardır neden bu kadar güvenilir ve sevilen bir format olduğuna da ışık tutuyor.